Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, uzun zamandır video çekemediğim için özür dilerim. Yani bir süreliğine bırakmıştım ama tekrar geldim. Ve tekrar aranızdayım. Şimdi ne oynasak? Şu ayı Frank'i oynayalım. Bu arada arkadaşlar, benim şu tablet telefonum var. Tabletten de yani tabletten artık biraz eskimeye başladı. O yüzden onda pek çekemiyorum. Yani onda iyi bir şey yaptığımda sadece size gösterebilirim yani. Biliyorum, ben de onda oynamak isterim ama. Bak sen o yükleri al abiciğim. Ben yük çalanlardan değilim. Lan o çocuğun yükünü niye çalıyorsun Edgar? Ananı satayım. Bak Charlie. Ananı sattım oçu. Tövbe tövbe de. Oğlum mal mı bu? Of. Hadi. Bak ortaya girmeyeceğiz. Ortada Şırham Şırhamas var. Yani Shelly. Ananı satıyor. Yokmuş. <laughs> Abi orada bok gibi ulti attım. Şimdi Rico chat oynayalım ya. Uzun zamandır oynamıyoruz Rico. Evet, sabah 9'da video çekiyorum. Durumun bokluğuna bakın. Bak. Abicim. Sen bak bana bulaşma. Ben 7 yıllık Rico oyuncusuyum. O Frank'ten biraz ulti kasalım abisi. Abisi. Ananı. Hadi of. Tam beynini oturttum lan.
Hadi. Aşko kuşko geber artık. Ben seninle yarım saat uğraşamayacağım. Aşko kuşko. Aşko kuşko kuşko aşko. Dur. Sen delirtme. Delirtme amına. Gel lan buraya. Ha şimdi bir şey diyeceğim, olmayacak. Zaten 300 tane çalın içinden geçiyor. Allah korudu. Bir şey göndermedi. Arkadaşım şey olmaz. Sonra bak bu oç burada bir yerde. Ana bunun artık animasyonu mu var? Oğlum bunun eskiden şey vardı sadece böyle otomatik duruyordu. Ananı şarttan çıkardım. Dur dur. Artık animasyonu olmuş. Çok iyi. Bak bak. Dur. Mi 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 mikrofon şov. Eleman dostunu göremezsen. Rüzgar dostunu yere seremezsen. Ananı. Ayı gibi damağa geberdim. Hayır. Aga ulti atmasa var ya. Ya şu sünger bok etkinliği ne kadar boktan bir etkinliktir. Boktan dediğime bakmayın, merak ediyorum. Ama şey çok kötü olmuş. Neydi? Şey Mortis. Burada var mıdır? Yok burada. Bu ne oğlum? Bu şey mi? Bunun mu? Bunundur. Sebebi çünkü bu gece cadısı olduğu için bunu doğuruyor. Evet, bunu kimse bilmiyor. Bu neyindir? Bu ne oğlum? Böyle bir tane Mortis mi var? Birine %1'ini kullanıyor. Evet, şu göğsündeki şeyden. Neyse. Biz Ricochet'le devam ki. Aslında dur dur bak, bu haritada şey çok güzel gider. Elnamaziva. Godzilla.
Thirst for aid.
Arkadaşlar bak yoruma yazın. Bu şey mi diyor? Godzilla mı diyor yoksa Godzilla mı? Yusuf diyor Godzilla diyor. Ben diyorum Godzilla diyor. Çünkü ama bunu Godzilla kostümünde diyor.
No one drowns when I'm around.
Yani biraz 500 IQ kullanırsak.
Ananı satayım. Evet, biraz fazla tepki
Don't mess with the whistle.
Aga, şu Doğu'da lütfen yapmayın. Shelly'e de. Ama Shelly'e bak.
Stupid silk.
Shelly çok güçsüz. O sırada daha deminki ulti de beni öldüren şırhım şıhamaz. Hadi abicim. Lütfen please. Please. Onunu var ya senin bilmem. Lan ben niye ikide bir şarjdan çıkarıyorum? Sinir oldum ben. Ya da bekle, şarjı daha 44'müş. Şarj aletini çıkaralım. Böyle öldürelim. Bu şarj aletini yüzünden. Hadi özel abonaka vuruşçuları. Oo, Darryl. Tipe bak.
Time to make a splash.
Bak oğlum, ben Gadget'ı maxladım. Yani Gadget'ı ben çok iyi bilirim. Bu ne? Oo, asil tavuk ne oğlum? Oğlum, her oyun niye herkes saçma sapan koyuyor? Bir de daha çok yemek koyuyor.
Don't mess with the whistle.
Oo, beleş yurt yerim abisi.
That's my whistle.
Oğlum. Lan ben onlara gitmiş, ben buna gitmeyecektim. Ben şeye gitmek istiyorum. Çok iyi, çok iyi.
Obey the rules. Don't mess with the whistle.
Oğlum bu Godzilla çok, aman Godzilla çok iyi. Oo, I am the Griffin of the Night. Griffin of the Night mi yoksa Max mi? Ana, daha bir kişi daha varmış. Ben he. Karen is my name. Ha. Sigma Mortis öldürdü. Gel aslanım. Gel babişkona. Ya da sen gel babişkona. Ya yanıma gelin lan ulti. Şimdi Carl is my name mi? Yoksa tamam, dur. Carl is my name.
Don't mess with the
Endonezya, Godzilla. Ah.
Only a fool messes with my cool.
Şimdi ustalıktan enayi kredisi. Tarak açıyoruz. Tarak. Tarak nerede oğlum? Bunda kura başlayalım.
Yes, yes! Look at the eyes, Chico. They never lie.
Bunda bunu açarım herhalde. Bir. Baba bunda Gaydog'u açarım. Benim usta bu Max. Usta demişim. Evet usta. Zaten baksa bu benim usta 35 kademe. O Gay çok fena vuruyor. Hadi bakalım bir maç daha gider mi? Durlar en fazla 15 dakika mıydı, 13 dakika mıydı? 15'ti galiba. Soktum Edgar'ı.
Thirst for aid.
Oğlum şu an interneti benden başka kimse bağlanmıyor. Evde ikimiziz. O da bir tane. Evde ikimiziz. Abim var. Abim zaten uyuyor. Annem tenise gitti. Ne istiyorsun da? Abi oha! Oha! What the hell? Oh shit. Şu an herkesin infosunu aldık. Bayağı büyük. Bok gibi ulti attım ben de. Şu an ben niye mal gibi böyle bir şey yapıyorum? Mortis nerf. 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 Arkadaşlar bakın korku oyunu falan filan Inter Milan bir şey önerin de video çekelim başka bir şeylerden de.
Trained professional here. Don't mess with the whistle.
Shelly bana demişler. Hayret. Bir şeylerde bir gelişme var. Gel abisinin gücü. Gel oğlum bu ne biçim bir aksesuar? He, daha fazla video fırlatıyordu.
Wham bam, here comes Pam.
Evet, çıkabilirim. Oğlum ne biçim ses lan? Pam'in hiç kadına benzemiyor. Bok gibi sesi var. Ben çünkü ben.
Wham bam, here comes Pam.
Bok gibi ses var adamın ya. Boç gibi.
Wham bam, here comes Pam.
Tamamdır abi, biz bunda fight yaparız.
That's my whistle.
Öf hadi Guy Pem ya. Ne Guy çıktım be. Şunu kıralım da ibnenin. Şimdi bu bir şey yok. Of, Guy Pem acımıyordu. Her gün LGBT bayrağına tapmaktan. Her Max niye böyle yapıyor? Daha deminki maçtaki Max de aynısını yapıyor. Böyle gidiyor da da da, böyle gidiyor da da da, böyle gidiyor da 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 da.
Don't mess with the whistle.
Hadi Godzilla. Yanında Siva. Godzilla. Şimdi herkesin infosunu almam lazım. Ona göre hareket etmeliyim. Şimdi üst katta Guy Max ile Guy Pam var. Of, savaş bitti. Ben şunları sömürdüm. Ama Sigma Spike beni kovalıyor. Ananı satan. İnternet de çok kötü. Şimdi Spike'ın infosunu alacağım. Spike burada. SCRS böyle var. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, dediğim gibi uzun zamandır video çekmediğim için sizlerden özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.